Bazen çocuklar birbirine benzer sözcükleri ya da harfleri karıştırıyor. Bu konuda sözcük öğretiminde nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı. Şimdi kafiyeli sözcükleri karıştırabiliyorlar çocuklar. Özellikle 4-5 yaşından sonra ya da daha küçük yaşlarda görsel olarak birbirine benzeyen nesneleri, objeleri karıştırabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun için ne yapacağız? Mesela kafiyeli sözcükleri aynı anda öğretmeyeceğiz. Yani balla dal, çocuk bal dal, çünkü o kadar ayırt etmesi güç ki bunu.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Önce balı öğreteceğiz. Hep aynı mantık. Balı o kadar iyi öğreteceğiz ki çocuk balı kaşıkta da gördüğünde, kavanozda gördüğünde, ne bileyim tasın içinde gördüğünde, herhangi bir resimde, işte çizgi film şeklinde çizilmiş bir resimde gördüğünde, her yerde gördüğünde, ki biz buna genelleme diyoruz. Artık balı öğrenmiştir. Artık ben bu çocuğa dalı öğretebilirim. Aynı anda ikisini birden öğretmek zor gelebilir.
Hı hı.
Çocuk bu da, bala dal diyebilir, dala bal diyebilir, karıştırabilir.
Evet.
Daha sonra dalı öğretip işte ağacın dalı, gülün dalı gibi çalışılabilir. Görsel olarak benzerler. Mesela portakalla mandalinayı aynı anda öğrettiğimizde çocuk muhtemelen bunları karıştıracaktır. İkisinin de görüntüsü çünkü birbirine çok benzer. Aynı mantıkla önce portakalı öğretiyoruz. Portakalı her yerde gördüğünde, dilim halinde gördüğünde, tadını iyice anladığında mandalina öğretimine geçebiliriz. Aynı şekilde çocuklar harfleri de karıştırırlar. Özellikle öğrenme güçlüğü olan çocuklar aslında bu bellek dediğimiz süreçlerin şu anlatacağımız şeylerden en çok yararlanacak gruplardan bir tanesi. Biliyorsunuz o birbirine benzer harfleri, B ve D gibi harfleri karıştırma eğilimi gösterirler ve hani dislektik çocuklarda çok sık görülen bir durumdur bu. Benzer şekilde aslında çalışacağız. Yine örneğin mesela B sesiyle başlayacağız. Seninle bu hafta B sesini öğreneceğiz. Mesela çocuğun odasına dik temel yazı kullanıyoruz. O fontta çıkarılmış küçük harf bir B, büyük harf bir B olabilir. Bunu perdesine ya da panosuna ya da dolabının üstüne asabilirsiniz. Çocuk görecek. Bu hafta seninle ne çalışıyoruz? B sesi çalışıyoruz. Aa bak baba. Gördün mü? Baba derken dudaklarım birbirine birleşiyor. Baba sesinde B var. Hem de iki tane var. Dinle bak, otobüs, araba, ba, gördün mü? Onda da B var. Ses bilgisayar farkındalık çalışmaları, aynı zamanda da sözcük okuma. Mümkünse o sözcüklerle B ile D'yi çok yan yana getirmeyelim. En az işte 20-30 sözcük. Rahatlıkla 30 sözcüğü şaşırmadan, eğer hedefimiz B ise diğer harfleri nasıl okuduğunun bir önemi yok.
Hı hı.
B sözcüğünü doğru bir şekilde okuyorsa hepsini artık biz D sesine geçebiliriz. Çünkü B'yi %100 oranında öğrendi. Daha sonra yine bak şimdi seninle bu hafta D sesini öğreneceğiz. Ondan sonra D sesini öğretip aynı mantıkla çalışıp sonra B ve D'nin karışık olduğu cümleler, kelimeler okutulabilir. Bir de sözcük uzunluğu etkisi var. Yine bu bellekle ilişkili bir durum. Uzun sözcükleri aklımızda tutmakta zorlanırız. Çünkü bir sözcük uzun oldukça bellekteki yük artar. Mesela küçük çocuklar televizyon demezse televizyon der. Atar bazı şeyleri. Değil mi? Ama öyle durumlarda ne yapacağız? O sözcüğü işte evet televizyon, doğru söylüyorsun. Bir tık bir vurgulu söyleyeceğiz. Televizyon. Hı hı. Yani çocuğun söylediğinde kesinlikle kabul edeceğiz. Hayır çocuğum, ona televizyon denmez. Bak dinle, böyle denilir. Televizyon şeklinde bir uygulamamız kesinlikle yok. Her zaman doğruyu söylüyoruz. Evet diyoruz, onun söylediğini kabul ediyoruz ama düzelterek ve hafif bir vurguyla, doğallığı bozmadan, hecelemeden bir vurguyla veriyoruz.
Evet, evet.
Bu şekilde.
Peki. Şimdi sözel çalışma belleğiyle ilgili neler söylersiniz bize?
Sözel çalışma belleği aslında öğrenmenin en aslında kalbinde olan bir bellek yapısı, en önemli yapı. Çünkü bilgiyi eş zamanlı, aynı anda depolayıp onunla bir işlem yapabilen bir bellek yapısı. Özellikle işte öğrenme güçlüğü olan çocuklarda güçlük görülebiliyor. Yine zihinsel yetersizlik, işitme kayıplı çocuklarda bir takım yetersizlikler görülebiliyor. Burada eş zamanlılık çok önemli. İşte aynı anda 4 Ocak'ta da yemek pişiyor mesela annelerimiz, değil mi? Biz de öyle şeyler yapabiliyoruz çok şükür.
Tabii.
Bizim iyi bir çalışma belleği becerimizin olduğunu gösteriyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü depoluyorsunuz ve ardışık bir sürü işlem var. Onu ne zaman yapacağınızı biliyorsunuz. Diğerini karıştırmanız lazım. Onu işte bilmem kaç dakika sonra bir şey eklemeniz lazım. Hem bir şeyleri depoluyorsunuz hem bir yandan işlem yapmaya devam ediyorsunuz. Veya işte evinize bir eşya aldınız, koltuk aldınız. O koltuğu evinizin, odanızın şeklini düşünüyorsunuz. Hangi eşyayı nereye kaydıracağınızı düşünüyorsunuz. Onu nereye yerleştireceğinizi düşünüyorsanız işte bu çalışma belleğiyle ilgili günlük hayatımıza yansımaları. Peki neler çalışabilir çocuklar? Özellikle küçük yaş grubu çocuklar için bir yaşından sonra sembolik oyun çok önemli. Sembolik oyun nedir? İşte bir şeyi bir başka şey yerine kullanma. İşte kalemi en basitinden telefon yerine kullanma. Ya, hani oyuncakları tabii ki oyuncaklar da oynayacaklar çocuklar ama şimdi oyuncakların yeri gelmişken hemen söylemek istiyorum. Şimdi pandemi dönemindeyiz, çocuklar yeter ki oynasınlar diye bütün oyuncaklar böyle sere serpe yerde olabiliyor biliyorsunuz. Bu hiç önermediğimiz bir şey. İşte atıyorum oyuncaklarınız doktorculuk seti ise şeffaf bir poşetin içine koyun. Onu böyle çocuğun uzanamayacağı bir yere koyun hatta. İşte ne bileyim evcilik setlerini, legolarını bir yere, hepsini bir yere onu görebileceği şekilde koyun ki sizinle etkileşime geçme fırsatı olsun. Anne işte bana işte şunları ver desin size ki hem de oyuncaklar artık cazibesini kaybetmesin.
Hı hı.
Bu önemli. Şimdi hemen dönüyoruz sembolik oyuna. Şimdi diyelim ki bahçeden bir tane çubuk aldık. Bu bebek olsun dedik. İşte elimizde bir kağıt var. Bu bir yatak olsun dedik. Bir tane büyük bir yaprak topladık. O da bir yorgan olsun çocuğun üstüne. Hadi gel şimdi ben bebeğimi uyutuyorum işte. Şimdi yatıracağım. Nereye yatıracağım? Kağıdın üstüne. Şuraya. Çocuk gösterecek kağıda. Sonra üstünü örteceğiz. Neyle?
Yaprakla kapattık. Şimdi bu nasıl bir bellek sistemi çalışıyor? Şimdi aslında bu gördüğünüz şey çubuk.
Hı hı.
Ama ben bunu aklımda tutuyorum. Bu bebek. Yatak ve örtü birbirine ne kadar benziyor? Yani biri kağıt, biri yaprak. Yani birbirine benzer şeyler. Ama ben yatağı kağıt olarak kodlamak zorundayım. Depoluyorum. Bir yandan da işlem yapmaya devam ediyorum.
Devam ediyorum.
İşte bunların tamamı çalışma belleğiyle ilgili. Ya da ters sayı dizisi dediğimiz etkinlikler yapabiliriz. Şimdi size işte sayılar söyleyeceğim. Bunu tersinden söyleyeceksiniz. Mesela 2, 5, 5, 2. Bunu arttırabiliriz. 1, 5, 7, 7, 5, 2. Bakın bunları hani önce ezberlesin iyice. 1, 5, 7, 1, 5, 7. Sonra terse çevirsin değil. Belleğin işte öyle bir kapasitesi var. O bilgiyi anında depolarken o bilgiyle işlem yapabiliyor.
Evet.
Anında çevirebiliyor. O yüzden bekletmeden eş zamanlı olarak sayı dizisiyle ilgili etkinlikler yapılabilir. Aynı şekilde nesnelerle yapabilirsiniz bunu ya da oyuncak isimleriyle işte. Araba, top, bebek. Hadi şimdi tersten söyle. En son hangisini söylemiştim? Bebek, top, araba şeklinde olabilir. Ya da ilk sözcüğü hatırlamayla ilgili bir takım etkinliklerimiz olabilir. İşte dinle, şimdi doğru mu yanlış mı söyle ve söylediğim cümlelerin ilk kelimelerini aklında tut. İşte bu tabii 4-5 yaşından sonra daha efektif oynanabilir diye. Yani bilişsel becerileri 4-5 yaşa eşdeğer çocuklarda daha güzel oynanabilir. Kediler ot yemeyi severler. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Ama kedileri aklına tutacak. Köpekler kemik yemeyi sever. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Aklına tutacak bu sefer köpeği. Şimdi onları birleştirecek. Kediler, köpekler. Yani ne yaptı? Kedileri aklında tuttu. Bir yandan işlem yaptı. Doğru mu yanlış mı ona karar verdi çocuk.
Hı hı.
Şeklinde bu şekilde bu setleri çocuğun yaşına, potansiyeline göre, düzeyine göre arttırabiliriz. Bir de yine çok güzel oyunlardan bir tanesi, evde çok güzel oynanabileceğini düşünüyorum. Masanın üstüne işte 4 tane nesne koydunuz. Top, bebek, araba, anahtar, kalem, kağıt. Bir tanesini aldınız, sakladınız. Hangisini sakladım? İşte kalem. Çünkü oradaki pek çok şeyi aklında tutacak, hangisi eksik onu bulmaya çalışacak şeklinde.
Peki, görsel çalışma belleği ve bununla ilgili etkinliklerle ilgili ne dersiniz?
Önce isterseniz görsel kısa süreli bellekten bir bahsedelim.
Tamam, tamam.
Görsel kısa süreli bellek yine objelerin görüntüsünün ve mekandaki konumunun zihnimizde tutulma becerisi. Bununla ilgili evde neler yapabiliriz? Aslında piyasada görsel dikkat geliştirme setleri var. Bunları alabiliriz. Yine uygulamalar var. Çocuklar için hafıza oyunları var. Bunun dışında işte legolarla köprü yapma, saat yapma, masa yapma, puzzle yapma. İşte önce 4 parçadan başlayıp işte o puzzle'daki parça sayısını artırarak etkinlikler yapılabilir.
Hı hı.
Peki, görsel çalışma belleği olarak?
Görsel çalışma belleği de yine o görsel ve mekandaki konumunu, objelerin mekandaki konumunu hem depolayıp hem de aynı zamanda bir işlem yapabilme becerisi yine öğrenme için oldukça önemli. Bununla ilgili aslında hafıza kartları çok fazla piyasada satılır. Belki bilirsiniz, işte hayvanlar yine gruplara göre olur. İşte atıyorum şimdi bir tane örnek verelim. Kaplumbağa ile tavşan olsun. İkişer tane kaplumbağa tavşan var. Ters kapattık onları çünkü yerini de hatırlayacağız.
Hı hı.
Açtık işte kaplumbağa. Geri kapatmak zorundayız. Yerini de ezberleyeceğiz onun kaplumbağa olduğunu. İşte ikinci kartımızı attık.
Hı hı.
Tavşan bulamadık, kapattık. İşte diğer kartı açtık. Kaplumbağa. Kaplumbağa hangisindeydi? Bu taraftaydı. İşte kaplumbağayı aldık.
Eşleştirdik.
Tavşanlar sonra eşleştirdik. Bu şekilde kart sayısı arttırılabilir. Tabii bunun karmaşık hali böyle hayvanlar değil de böyle değişik geometrik resimlerin olduğu kartları hatırlamak herhalde en zoru olacaktır.
<chuckles> Sayı arttıkça biz de biraz zorlanıyoruz.
Yani yine
<chuckles>
aynen öyle. Luk luk gibi oyunlar var ileri yaş grubu, ilkokul düzeyine sahip, bilişsel becerilerine sahip çocuklar için. Bir de satranç oldukça güzel, hem planlamayı da işin içine katan bir oyun.
Hı hı.
Bu kadar.
Peki, kinestetik bellekle ilgili nedir? Biz neler yapabiliriz bu konuda etkinlik olarak?
Hı hı. Kinestetik bellekte aslında harekete dayalı bilgilerin zihnimizde depolanması. Yani dans etmek gibi düşünün. Halk oyunlarında belirli ritimler, adımlar vardır ya, onları zihninizde sıralı bir şekilde yapabilme ve bunu zihninizde tutabilme becerisi. Yani bununla ilgili aslında küçük yaşlardaki çocuklar şu oyunu oynarlar, bilir misiniz?
Evet.
Şöyle alkış oyunları.
<chuckles>
Bu bir örüntü oyunudur ama aynı zamanda kinestetik bellekle ilgili güzel bir oyun önerisi. Ya da işte uyduruyorum el şekli. Yani bu şekilde oynar. Bunu mesela şimdi böyle oynadık ya.
Hı hı.
Buna bir kodlama daha ekleyebiliriz. Sözel kodlama eklersek daha hızlı aklımızda kalır.
Hı.
Sırasıyla yapma. Alkış, yumruk, baş, serçe. Alkış, yumruk, baş, serçe. Yani birden çok yani görsel, işitsel, kinestetik pek çok uyaran olursa zihnimizde kodlama, depolama, hatırlama çok daha kolay olacaktır.
Evet hocam, işlemleme hızıyla ilgili bize neler söylersiniz? Bu konuyla ilgili etkinlik neler yapabiliriz?
Hı hı. İşlemleme hızı bir becerinin ne kadar sürede gerçekleştirildiği, aslında becerinin artık öğrenilip edinilip akıcılık kazanılmasıyla ilişkili bir beceridir.
Evet.
Ne yapabiliriz bununla ilgili? Süre tutabiliriz. Mesela bir puzzle'ı aldığınızda o puzzle'ı ne kadar sürede çocuğunuz tamamlıyor? Bunu bir değerlendirebilirsiniz ve zamanla aslında o sürenin kısalmasını bekliyoruz. Zamanla çünkü o puzzle'a alışkanlık kazanacaktır. Beceride akıcılık gelişecektir. Bunun için süre tutabilirsiniz. Eğer halen daha çok yavaşsa çocuğunuzun işlemleme hızı, şöyle bir şey yapabilirsiniz. İşte hadi gel seninle şimdi ne yapacağız? Kendimizle yarışacağız. Hadi bakalım. Şimdi puzzle'ı kaç dakikada tamamlayacaksın? Evet, tamamladı. Çocuğunuz diyelim ki 5 dakikada tamamladı. Evet, 5 dakikada tamamladı. Şimdi aynı puzzle'ı hadi şimdi bir kez daha Tamamla. Bakalım birinci Ayşe 5 dakikada tamamlamışsa ikinci Ayşe ne yapacak? Şimdi 4 dakika 55 saniyede yaptı. Aa bak 5 saniye önce tamamladın. Aferin sana deyip hadi bakalım üçüncü Ayşe ne yapacak deyip bu şekilde motive edip çocuğun kendi performansını kendisiyle kıyaslayarak performansını arttırmaya yönelik etkinlikler yapabilirsiniz. Abi abla diyebileceği, komşu çocuğu olabilir, kuzen olabilir, akraba olabilir ya da herhangi bir genç abi abla resmi, dede resmi koyabilirsiniz. Anne baba, abi abla, dede. Sonra dede, abi abla. Bunların resimlerini karışık bir şekilde 5, o 5'i karışık, diğer beşli setli karışık, diğer beşli karışık. Bunları yan yana dizin ve hızla okumasını isteyin. Daha doğrusu hızla söylemesini, resimleri isimlendirmesini isteyin.
Hı hı. Resim canlandırıyor.
Ve bir kağıdı ne kadar sürede yani tanıyabildiğine, nesneleri isimlendirdiğine bakın. Bu sürenin yine zamanla kısalmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Bunu rakamlar da yapabilirsiniz. Rakamları tanıyan çocuklarda yine 5 rakam belirleyip bu 5 rakamı farklı sıralarda, kesinlikle sıralı değil, farklı sıralarda dizi dizi yapıp sonra bunları hızla okumasını, tanımasını, çocuktan isimlendirmesini isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Bunun haricinde bellekle ilgili dil gelişimi çok önemli. Dil gelişimini geliştirmek için de okuma etkinlikleri çok önemli. Okumanın işte dikkatin dağılmasından dolayı etkileşimli bir şekilde işte sorular sorarak, cevaplar birlikte tartışarak, öyle monoton bir şekilde okumadan, prozodik, entonasyonlu bir şekilde okuyarak çalışmalar yapabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Bizim için çok <laughs> doyurucu, donanımlı bir bilgi oldu bu. Ve bu dönemde de özellikle pandemide çok fazla yarar sağlayacağımızı düşünüyorum ve hemen yapmaya başlayacağız biz de. <laughs>
<laughs> İnşallah. Teşekkür ederim ben de.
Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.